Merhaba arkadaşlar. Bugün şehriyeli pirinç pilavı yapacağız. Bunun için malzemelerimizi saymak istiyorum size ilk olarak. 2,5 su bardağı pirincimiz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. 1 çay bardağı tel şehriyemiz var. 1 yemek kaşığı tereyağımız, 2 su bardağı tavuk suyumuz var. Ekstra yine üzerine su koyacağız. Ayrıyetten tuzumuz var. Pirinçlerimizi de ben bir saat öncesinden ıslattım. Şimdi yıkadım güzelce. Süzdürdüm. Hemen ocağımızın başına geçip pilavımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıvı yağımızı ocağımıza aldık tenceremizin içerisine. Tereyağımızı da atıyoruz içerisine. Tereyağımızı attıktan sonra şimdi güzelce erimesini bekliyoruz. Eridikten sonra hemen şehriyemizi de içerisine katacağız. Şimdi bu şekilde tereyağımız eridi. Şehriyelerimizi de içerisine ilave ediyoruz. Güzelce şehriyelerimizi de kavuruyoruz. Güzelce şöyle bir rengi dönene kadar kavuruyoruz şehriyelerimizi de. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde güzelce kızarttım. Biraz fazla kızarttım şehriyemi. Biraz fazla kızarsın istedim. Şimdi güzelce pirinçlerimizi ilave ediyoruz. Güzelce böyle. Şimdi bir tuzumuzu da ilave ediyoruz güzelce. Ben bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Siz yine kendi ağız tadınıza göre, hani ağız damak tadınıza göre ne kadar istiyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Bu şekilde güzelce pirincimizi kavuruyoruz. Şu an rengi beyaz görüyorsunuz. Şimdi bu şeffaf renk alana kadar güzelce kavuracağız. Bol bol kavuracağız yani. Karıştıra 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 bol bol kavuracağız yani arkadaşlar.
Bunun en önemli özelliği de güzelce kavrulması. Pirincimizin renginin dönmesi yani. Güzelce kavuracağız. Pirincimizin rengi dönecek. Beyaz değil de böyle daha böyle bir şeffaf renk alacak. O zamana kadar güzelce kavuracağız arkadaşlar. En yüksek ateşte bu arada arkadaşlar. Hani onu da söyleyeyim. Söylememiş olabilirim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kavurduk. Şimdi rengini tekrar iyice bakın isterseniz, şöyle daha şeffaf bir renk aldı. Daha güzel oldu. Zaten kavurunca kavurunca fark edersiniz onu. Şimdi bunun içerisine güzelce tavuk sularımızı ilave ediyoruz. 2 su bardağı tavuk suyu buna az gelecek tabii ki arkadaşlar. Ekstra normal su da ilave edeceğim ben buna. Hemen şöyle bir su bardağı kadar da normal su ilave ediyorum. Totalde 3 su bardağı su ilave ediyorum yani. Bu şekilde güzelce karıştırdım bir seferde. Şimdi altını en kısa getiriyorum. Ağzını kapatıyorum. Altını en kısa getiriyorum. O şekilde güzelce pişirmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, pilavımız güzelce suyunu çekti. Şöyle onu kontrol edelim. Ben şu şekilde kontrol ediyorum. Size de göstermek istedim. Şöyle ortasını şöyle açıyorum hafiften. İçinde su kalmamış. Tamamdır diyorum. Şöyle tekrar <laughs> dolduruyorum. Bunu şimdi ağzını kapatacağım. Bir 10 dakika kadar dinlendireceğim. Daha sonra servisinde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak tel şehriyeli pirinç pilavımı bu şekilde servis etmek istedim. Şimdi size güzelce şöyle tane tane nasıl döküldüğünü göstermek istiyorum. Şöyle yapayım. Çok lezzetli ve çok güzel oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.